Bu çiçekleri nasıl yorumlamam lazım?
Biz burayı çok beğendik.
Mekan güzel, mutfak harika.
Personeliniz 10 numara.
Çok zor böyle bir ekibi bir arada tutmak.
Tahmin ediyoruz yani biz de. Biz şöyle düşündük.
Yani bir dedik ki şirketin mali durumlarına bakalım, bir inceleyelim nedir ne değildir diye.
İsterseniz şöyle yapalım. Bizim muhasebe müdürümüz sizi bilgilendirsin.
Ben çok iyi anlamam o işlerden. Muhasebeyle Fırat ilgileniyor.
Peki, ben bir Nedim Bey'le konuşup toplantı ayarlamaya çalışayım.
Ne olacak şimdi?
Ne olacağı var mı? Yani o kadar övdükten sonra burayı ne diyeceğiz? Bizim kızlar istemiyor, biz bu işe girmeyeceğiz mi diyeceğiz?
Yani ben aslında bu işte olmak istiyorum abi.
Ben de istiyorum. Hatta işime karışılmasından da son derece rahatsızım yani.
Al benden de o kadar.
E o zaman?
Yani bakacağız o zaman finans işlerine falan bakalım nedir ne değildir diye. Yani kardeşim zaten ben benim işlerime karışılmasından hiç hoşlanmıyorum ha.
Aynı şekilde ya bugüne kadar kendi işimizi kendimiz yaptık yani. Bu saatten sonra kızlardan izin mi alacağız arkadaş ya? Allah Allah. Kime ne?
Süper haber. Nedim Bey hemen geliyor.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
Bu gece öbür evde uyuyacağız. Bir bakalım diyoruz nasıl olacak. Enerjisi falan. İyi gelir belki.
Ya ben senin evi çok seviyordum ama ya. Niye gidiyorsunuz şimdi daireye tıkılıyorsunuz?
Ya ben Residence seviyorum Deniz. Ne var? Allah Allah. Ayrıca niye tıkılalım? Kocaman ev orası. Hem her şey elinin altında. Kapısı bacası belli, güvenli. Fena mı olur yani? E benim ev kiraydı. Fırat'ın evi orada boşu boşuna duruyor. Yazık.
Tamam Narin, ben seni anladım, kasılma. Sen bebeğin için endişeleniyorsun, çok da haklısın. Anlıyorum ben seni. Ben bu yangın olayını araştırmaya karar verdim. Sen bana yardım edeceksin.
Deniz, o işin altından öyle çok hoşumuza gitmeyecek şeyler çıkabilir yalnız. Emin misin?
Yani evet olabilir. Elektrik kontağından da çıkmış olabilir. Sermet de yapmış olabilir ya da bir başkası ama her şıkta benim bunu öğrenmeye hakkım var, öyle değil mi?
Öyle de. Hazır mısın sonuçlarına?
Hazırım. Yani ama çok gizli. İkimiz arasında. Tamam mı? Kimse bilmeyecek.
O zaman sen bu durumda iki tane yeni personel alıyorsun. Hani bütçen de var, bizden bir şey istemiyorsun. Güzel. Sen o zaman al personelleri, aç ofisini, bak işine. Haftaya Serkan'la Demir yanına gelir, halledersiniz mevzuları.
Tabii tabii. Program alın zaten. Halimden sonra yanınıza geçeceğiz Kemal Bey.
Tamam o zaman. Bekliyorum.
Tamam Kemal, kolay gelsin. Eyvallah. Tamam o zaman siz gidin. Şu Oslo mevzusunu iyice konuşuruz.
İyi günler.
Görüşürüz.
Ne o? Oslo'da iş mi yapıyorsun?
Yok ya, yeni bir şey değil. Kuzey'e şube açmadan olmuyor. Mecburuz.
Ben lokantaya baktım bu arada. Okeydir yani.
İyi.
Ya o konuda fikrimi söyleyebilir miyim ben ya?
Seni daha iyi gördüm Ali. Söyle bakalım.
Abi bence o hanımla olmaz ya.
Niye?
Abi fazla havalı yani. Sıkıntı olur.
Allah Allah. Öyle diyorsun ya.
Ya abi şimdi hani ortak dediğin azıcık yamuk olacak. Zararsız olacak yani. Öyle havalı, öyle dul hatunla. Zor yani hani şimdi hani sizin içinizde böyle kötü bir niyet olmasa bile hani şeytan da olur abi, sıkıntı olur. Olur yani.
Ben öyle abuk subuk şeylerin hayatıma engel olmasına izin vermem Ali. Sonra ne olur biliyorsun.
O artık bir prensip meselesi oldu Ali. İnadına yatırım, inadına özgürlük.
Abi sonra hani yengeler böyle panzerlerle gelir o lokantaya böyle mutfakta kaçacak yer ararsınız. Hani benden size söylemesi söylemiş olayım yani ben.
Neyse abi ben kaçayım. Erken gideyim eve. Benim eve geçeceğiz bu akşam. Evde de zaten hiçbir şey yok. Narin'in bana ihtiyacı olur.
Hayırdır, niye?
Ya biliyorsun işte Irmak'tan korkuyor. Kız haksız da değil. Çocuk büyüdükçe de huzursuz oluyor işte. Hadi eyvallah.
Eyvallah, görüşürüz.
Bu arada sen avukatlara söyle teklifi hazırlasınlar hafta sonuna kadar. Ahu'yu da ara, haber ver yani.
Tamam tamam.
Tamam, hadi eyvallah.
Eyvallah.
Ali.
Efendim?
Acaba diyorum gelip seni alsam mı?
Ne yapacağız?
Vallahi ben karşına geçeceğim. Hayran hayran gözlerine bakacağım. Sen de yapacak bir şeyler bulursun herhalde.
Peki tamam.
Savaş yok ama.
Yok.
Hadi eyvallah. Yemekten sonra eve davet ederim. Ederim ya. Allah Allah, karışma artık. Benimki de can. İstiyorum kardeşim, aklımı oynatacağım artık ya. Tokadı çakarsa? Ya o benden daha heyecanlı. Niye çaksın? Ama şimdi belli de olmaz ki yani iş o noktaya gelince. Sıkıntı şimdi. Yani yanlış anlamayacak da ama anlayacak da. İstiyor gibi olmayacaksın da ama razı da edeceksin de. Ne diyorum ben ya? Ali! Gel lan buraya, benim kafamdan değişik değişik düşünceler geçiyor.
Ali değil mi abi şimdi? Ali. Sorsaydın o müdürlere onlar bilirdi. Yenge hangi restorana gitmekten hoşlanır, hangi şarabı açtırmaktan hoşlanır, neli sever. Sorsaydın niye onlara sormadın abi?
Sen otursana şöyle. Hayırdır sen bu aralar böyle bir sütlendin, bir hallendin. Böyle bir değişik değişik hareketler. Otursana oğlum.
Sütlendin derken abi.
Senin sıkıntın ne? Hı?
Ne sıkıntısı abi?
Niye lan kaşın gözün oynuyor senin?
O oynamıyor abi kaşım gözüm falan.
Ali. Çok canımı sıkıyorsun benim bu aralara.
Abi ne oldu ki şimdi?
Ne oldu? Hayır. Hı? İyi mi böyle?
Fırat aşk olsun ya. Nerede kaldın hayatım?
Hoş geldin Buket. Kusura bakma ya. Şu lokanta için biraz muhasebe müdürleriyle toplantı yaptım.
Ha.
Ha?
Giriyor musunuz siz o işe?
Evet. Birbirimizin iş hayatına mı karışacağız? Böyle mi olacak yani? Birbirimizden habersiz hiçbir iş yapamayacak mıyız?
Yok ya, biz o çiftlerden olmayalım bence.
Ya seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Bundan daha önemli bir şey yok benim için.
Yok. Ama günün birinde sana bunu hatırlatırım, tamam mı? Sakın unutma.
Bu da Şadiye. Efendim? Evet, evet. Kaydını da yapın. Bizim kardeşimiz. Tamam.
Şadiye mi gelmiş? <laughs>
Bize bir şey
Unutmamışsın.
Ali söyledi.
Unutmadım tabii ya.
Ay abla çok güzelmiş burası ya. Hasta oldum bu eve.
Evi bu gece bir test sürüşüne çıkartalım bakalım. Eğer beğenirsek hemen yerleşiriz ha.
Ay burayı beğenmeyen olsun Fırat abi ya. Ben şurada ne kadar güzel yürüyüş yaparım ha sabahları.
Şadiye, spor salonu da var.
Yüzme havuzda.
Of.
Hadi hadi geçin oturalım.
Güzel bir gece geçirelim ha. Hadi yemeklerden yemek beğenin bakalım. Sen de aç bakayım şu laptopunu. Bize bir şeyler söyle.
Ya ben şey ama böyle küçük yağsız bir şey yiyeceğim, olur mu?
Niye? 32 kilodan 20 kiloya düşmek için mi? Niye?
Şişmanım ben ve her yerimden yağ fışkırıyor benim. Ayrıca sen ne laptopundan bahsediyorsun? Benim laptopum mu var?
Aç bakalım. Masadakini.
Şaka.
Aç aç.
Ay inanmıyorum. Laptop mu aldın? Ay inanmıyorum.
Seni bilgisayar kursuna yazdırdım. Yarın başlıyorsun hemen.
Nasıl ya, böyle okula gider gibi kursa mı gideceğim artık?
Temelden başlayacaksın işe.
Ay çok güzel bu. Ya Fırat abi sen beni çok mahcup ettin ama çok pahalıdır bu.
Sen de beni mahcup edeceksin. Sular seller gibi ezberleyeceksin bilgisayarı, tamam?
Tamam tabii canım tabii. Ay çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.